Sağlığın süper kahramanı ceviz. Günde kaç tane yenmeli? Aç karnına mı yoksa tok karnına mı daha sağlıklıdır? Cevizin faydaları nelerdir gibi soruların yanıtlarının yer aldığı kısa bir video ile sizlerleyiz.
Omega üç yağ asitleri, antioksidanlar, lifler, vitaminler ve mineraller bakımından zengin olan ceviz, düzenli tüketildiğinde kalp sağlığını korur, beyin fonksiyonlarını geliştirir ve genel vücut sağlığını destekler. Cevizin düzenli tüketimi, kötü kolesterol seviyesini düşürerek damar tıkanıklığını önler, kalp krizi riskini azaltır ve aynı zamanda yaşlanma belirtilerini geciktirir. Günlük ceviz tüketimi porsiyon kontrolü ile sınırlı olmalıdır. Uzmanlar günde dört beş adet cevizin yeterli olduğunu belirtmektedir. Bu miktar vücuda gereken omega üç yağ asitlerini sağlayarak sağlıklı yağlar, protein, lif ve vitaminler açısından zengin bir besin kaynağı oluşturur. Ancak aşırı ceviz tüketimi yüksek kalori içeriği nedeniyle kilo artışına yol açabilir. Ceviz aç karnına tüketildiğinde enerji verir ve uzun süre tokluk hissi sağlar. Bu nedenle sabahları birkaç adet ceviz yemek güne enerjik başlamanızı sağlar. Tok karnına tüketildiğinde ise sindirimi kolaylaştırır ve kan şekerini dengeler. Özellikle akşam yemeğinden sonra tüketildiğinde cevizde bulunan melatonin hormonu uyku kalitesini artırabilir. Cevizin beyin sağlığı üzerindeki olumlu etkileri de oldukça önemlidir. Omega üç yağ asitleri ve E vitamini sayesinde hafızayı geliştirir, bilişsel gerilemeyi önler ve beyni oksidatif strese karşı korur. Bağışıklık sistemini güçlendiren antioksidanlar ve fitokimyasallar vücudu hastalıklara karşı daha dirençli hale getirir, iltihapları azaltır ve bazı kanser türlerine karşı koruma sağlar. Kalp sağlığı açısından da ceviz oldukça faydalıdır. Omega üç yağ asitleri kötü kolesterolü düşürürken iyi kolesterolü artırır. Bu damar sertliğini önler ve kalp krizi riskini azaltır. Ayrıca cevizde bulunan L-arginin kan akışını iyileştirerek yüksek tansiyon riskini azaltır. Günlük dört beş adet ceviz tüketmek kalp ve beyin sağlığını korumada önemli bir rol oynar. Hem aç hem de tok karnına tüketilebilen bu besin sağlık açısından sunduğu geniş faydalarla günlük diyetin bir parçası olmalıdır.